Evet arkadaşlar, size bugün Samsung A yedi yüz elli F yani A yedi iki bin on sekiz cihaz arkadaşlar nasıl resetlenir onu göstereceğim. Cihazımız bu arkadaşlar. Samsung'un son yıllarda sattığı standart cihazlardan bir tanesi. Ee, nasıl resetleyeceğiz arkadaşlar? Resetlemek için önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, cihazın içinde bulunan hesabı bilmeniz gerekiyor. Eğer cihazın içindeki hesabı bilmiyorsunuz arkadaşlar, resetlemenizi tavsiye etmem. Ama tabii içinde bulunan Gmail hesabını biliyorsanız sıkıntı yok. Resetleyebilirsiniz. Peki nasıl resetleyeceğiz arkadaşlar? İki yöntem var. Bir tanesi e, tuşlar yöntemiyle, yani recovery mode'a girerek arkadaşlar. İkincisi de kendi menüsü üzerinden, kendi menü üzerinden e, resetleme, ayarlar üzerinden resetleme. E, önce arkadaşlar tabii ki resetlemeden önce içinde bulunan Google hesabını da silmemiz gerekiyor. Ayarlar menüsüne giriyorum. Burada hesaplar menüsü var. E, neredeydi bunun? Hesaplar ve yedekleme. Bakın burada hesaplar bölümü var. Burada bulunan hesabınızı sileceksiniz arkadaşlar. Ben içinde bulunan hesabı siliyorum. Şu anki hesabım bu. Hesabı kaldır diyorum. Hesabı kaldır diyorum. Ee, diğer hesapları da Gmail hesaplarını da kaldırıyorum. Bunu da kaldırdım. Bir tane daha vardı. Onu da kaldırıyorum. Ee, bunu kaldırdıktan sonra arkadaşlar bir de varsa Samsung hesabınız, onu da kaldırın mümkünse. Samsung hesabı da var. Samsung hesabınızı da sildikten sonra arkadaşlar e, hesabı silmiş oluyoruz. Şimdi yapmamız gereken sıfırlama. Nasıl sıfırlayacağız? E, şurada genel yönetim başlığı altında, bakın şurada genel yönetim başlığı altında sıfırla var. Şöyle tekrar göstereyim. Ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Şu genel yönetime giriyorsunuz. Bunun altında bakın sıfırla bölümü var. Ona giriyorsunuz. Girdikten sonra burada üç dört tane seçenek var. Fabrika ayarlarını dön var. Ağ ayarlarını sıfırla var arkadaşlar. Bir de erişebilirlik ayarları var. Erişebilirlik çok önemli değil. Ağ ayarları da önemli. Bu genellikle Wi-Fi, Bluetooth ile ilgili bir sıfırlama. Bir de fabrika ayarlarını sıfırlama var arkadaşlar. Tüm verileri ilk kutudan çıkarılmış hale dönüştürüyor. Buna tıklıyoruz ve sıfırlamamızı başlatıyoruz. Burada bazı bilgiler var. İşte bu programlarla ilgili bazı hesaplar var. Onları da e, silmek istiyor musunuz diye soruyor. Evet diyoruz. Bunu da sıfırla diyoruz. Tümünü sil diyoruz arkadaşlar. E, tümünü sil diyorum arkadaşlar. Hmm, tekrar tıklayayım. Gördüğünüz gibi şu an cihazı kapatacak ve recovery menü üzerinden sıfırlamayı yapacak. Evet, gördüğünüz gibi şu an siliniyor. Cihaz kapata başladı tekrar.
Açıldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız açıldı. Şu an Android başlatılıyor diyor. Şimdi kurulum ekranı gelecek ve kurulumumuzu yapacağız. Pin kodumuzu girelim. Evet, gördüğünüz gibi kurulum ekranı geldi. Burada Türkçe diye işaretlemiş. İstediğiniz dilde arkadaşlar buradan seçebilirsiniz. Biz Türkçe olarak kuracağız. Tamam dedim. Ee, burada ileri dedim. Tüm yukarıda gösterilenleri kabul ediyorum ve sonraki diyorum. Arkadaşlar dediğim gibi Google hesabınızı silmezseniz bu ekranlarda kalırsınız ve ilerleyemezsiniz. Şimdilik atla diyorum. Burayı kullanmayacağım. Herhangi bir kopyalama, kopyalama yapmayacağım. İleri diyorum. Bu arkadaşlar eğer bulutta ve diğer bölümlerde bilgileriniz varsa onu kopyalamak için ee, bir bölüm. Smart Switch uygulamasını e, verilerin aktarılması için kullanılan bir Smart Switch uygulaması var. Onun kurulumu için bir ekran. Şimdi burayı kullanmasam da olur. İptal diyorum. İleri diyorum. İleri dedim tekrar. Şöyle yapalım, tekrar geri gelelim. Şimdi kopyalama dedim. Devam ediyor. Atla dedim tekrar. Buraya mail girmeyeceğim. Tekrar atla dedim. Bunu kabul et dedim. Şimdilik desen ve şifre girmeyeceğim. Yine de atladım. Buraya da geç diyorum arkadaşlar. Samsung hesabı girmeyeceğim. Ve son dedim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımızı resetledik. Cihazımız şu an resetlenmiş halde. Ee, şöyle menüye girebilirsiniz. Evet. Cihazımızı resetledik arkadaşlar. İkinci yöntemde e, tuşlar yöntemiyle arkadaşlar. Onu da şöyle yapacağız. Önce cihazımızı kapatıyoruz. Şöyle. Kapat dedim. Tekrar kapat dedim arkadaşlar. Cihazımızı kapatıyoruz. Ses yükseltme ve açma tuşunu arkadaşlar birlikte basıyoruz. Şöyle.
Ses yükseltme ve power tuşuna birlikte basıyoruz arkadaşlar. Ve e, titredikten sonra ses yükseltme tuşuna basmaya devam ediyoruz. Evet. Bu şekilde recovery menü geldi. Buradan da arkadaşlar şöyle aşağı doğru gelerek şöyle geleyim. Buradan da şurada bakın wipe, wipe data factory reset seçiyoruz arkadaşlar. Evet, sileceğimi söylüyorum. Fabrika ayarına sıfıra diyorum. İkincisi de wipe cache data diyorum. Cache partition onu da seçiyorum. Ona da yes dedim arkadaşlar. Ve e, burada işimiz bittikten sonra reboot system now diyorum. Onu da seçiyorum ve cihazımız formatlandı arkadaşlar. İkinci yöntem yöntemiyle de girdik. Tuşlar yöntemiyle de resetlememizi yaptık. Bu şekilde arkadaşlar gösterdiğim yöntemle iki yöntemle de cihazınızı resetleyebilirsiniz. Birincisi kendi menüsü üzerinden de, ikincisi de e, tuşlar yöntemi, yöntemiyle yani e, ses açma ve power tuşuna birlikte basıyoruz. Samsung logosu ya da cihaz titredikten sonra power tuşunu bırakıyoruz ve üst tuşa, ses yükseltme tuşuna basmaya devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar resetlememizi yapıyoruz. Her iki yöntemle de aynı işlem sonuç veriyor. Her iki yöntemle de arkadaşlar cihazımızı sıfırlamış oluyoruz. E, cihazımızın açılmasını bekleyelim. Kurulumunu yapalım. Ondan sonra işlemimiz tamamdır. Evet, cihazımız açıldı arkadaşlar. Pin kodumuzu gireceğiz. Pin kodumuzu girdikten sonra e, kurulum menüsünden e, kurulumumuzu yapacağız. Buradan başlat tuşuyla başlıyorum arkadaşlar. İsterseniz buradan dil değiştirebilirsiniz. Ama gerek yok. Tümünü kabul ediyorum. Devam diyorum. Tekrar devam diyeyim. Burada bağlanmayacağım. Atla diyorum. Kopyalama diyorum arkadaşlar. Herhangi bir veriyi kopyalamayacağım. Biraz bekleyelim.
Burayı atla diyorum. Herhangi bir hesap girmeyeceğim. Devam diyorum. Buraya da kabul edip geç diyorum arkadaşlar. Bunu da atlıyorum. Kilit girmeyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar siz de benim gösterdiğim yöntemle e, Samsung A yedi iki bin on sekizi resetleyebilirsiniz. Problem olursa arkadaşlar lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, destek olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.